Ünlü sanatçı Alişan'ın İsrail'e yönelik sert tepkisi gündemde büyük yankı uyandırdı. Alişan'ın açıklaması İsrail'in Gazze'ye yönelik askeri operasyonları ve sivil kayıpların artışıyla ilgili büyük bir endişeyi yansıtıyordu. İşte Alişan'ın tepkisini yansıtan daha detaylı bir açıklama. Yetmedi mi öldürdüğün masumlar, doymadın kana, doymadın vahşete, doymadın cinayete, hastane bombalamak binlerce masum insanı öldürmek demek. Bu sadece insanlık dışı bir eylem değil, aynı zamanda uluslararası hukuka aykırı bir harekettir. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları masum sivillerin yaşamını tehdit ediyor, çocukları öldürüyor, evleri yerle bir ediyor ve insani yardım faaliyetlerini bile hedef alıyor. İsrail'in bu vahşi saldırılarına daha fazla sessiz kalmamız mümkün değil. Artık yeter. İsrail devleti uluslararası toplumun ve insan hakları savunucularının sert bir tepkisini hak ediyor. Katilsin İsrail, bu acımasızlık ve zulüm devam etmemeli, insanların yaşamları ve temel hakları korunmalıdır. En kısa sürede Gazze'ye geliyoruz, orayı başınıza yıkacağız. Bu sözler insani yardımın önemini ve Gazze'ye destek olma arzusunu yansıtıyor. İnsanlar acı çekiyor, yardıma ihtiyaçları var ve dünya bu krize çözüm bulmak için bir araya gelmelidir. Gazze'deki insanların acılarını hafifletmek ve barışa katkıda bulunmak hepimizin sorumluluğudur dedi.